Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TLauncher'da silah modu nasıl kurulur onu göstereceğim. Arkadaşlar lütfen videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu tarz videoların gelmesi için like, abone atın ne olur. Videoyu da hangi modları ve hangi oyunları oynayabileceğimi yazabilirsiniz. Ben de oynayabilip kurabilirsem yaparım. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben şimdi size modu vereceğim. Belki açıklamaya koyabilirsem açıklamaya da koyabilirim. Oradan tıklayabilirsiniz. Ama ben size şuradan da göstereyim. Buraya arkadaşlar geliyorsunuz. TC Guns yazıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan buna tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar şunu gördünüz. Şuna tıklıyorsunuz. Böyle arkadaşlar buna tıklıyorsunuz işte buradan Download'a tıklıyorsunuz. Ben yaptım. Buradan TLauncher'a gelip arkadaşlar şu TL Mods'a tıklayıp şurada oluştur var. Oraya tıklayıp işte buraya bir tane ad falan yazıyorsunuz. Buraya da bir şey yapıyorsunuz. Öyle, tamam mı? Bir tane dünya kuruyorsunuz. Ben yapmıştım. Ben yapıyorum. İşte arkadaşlar burada dosyalarda bu zaten var. Şimdi burada şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Windows ve R tuşlarını aynı anda tıklıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz. Yüzde app data yüzde. Sonra buradan tamam basıyorsunuz. Burada arkadaşlar Minecraft klasörüne tıklıyorsunuz. Buradan versiyon. Burada işte yaptığınız şeyi silah kurduğunuz dünyayı yapıyorsunuz. Arkadaşlar mesela buna yaparsanız bakın burada mods falan yok. Bir de kendiniz yapmanız lazım. Bakın burada mods var. İşte buradan geliyorsunuz, modunuzu atıyorsunuz. Sonra burayı kapatıyorsunuz. Ya işleminiz oldu. Buradan oyuna gir tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar şimdi. Şuradan tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim silah modlarını. Arkadaşlar lütfen kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani çok ihtiyacım var arkadaşlar. Beni böyle like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar buradan bir dünya kuralım. Ya da işte diyelim ki silah mod yazalım. Buradan yaratıcı yeni dünya oluştur. Tamam arkadaşlar, giriyoruz şimdi. Evet, girelim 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 girelim. Geldik arkadaşlar. Şimdi size şuradan hemen geçelim. Bakın modumuz gelmiş. Buradan buraya geliyorsunuz, modumuz. İşte arkadaşlar burada silahlar var. Bakın böyle birkaç tane alayım şuradan. Şöyle, bakın arkadaşlar minigun da var. Şöyle alalım.
Birkaç tane. Siz zaten modu kurarsanız kendiniz bakarsınız. Arkadaşlar bakın şurada böyle zırhlar var. Üstünüze giyebiliyorsunuz. Hatta ben giysem mi? Arkadaşlar hadi giyeyim. Göstermek amaçlı. Şuradan. Böyle, böyle ve böyle. Şimdi tamam. Buradan arkadaşlar bakın ilk silahımızı test edelim mesela. Bakın arkadaşlar. Şöyle silahlar var arkadaşlar bu modun içinde. Bir dakika. Silahlar bakın testere var. Da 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 da. Ağaç kesme için. Arkadaşlar burada böyle silahımız var. Gördüğünüz gibi. Burada bir tane testere gun'ı var. Burada da bir tane PDF silahımız var. Bakın arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi. Size birkaç tane daha göstereyim. Arkadaşlar şurada kapılarımız var. Bakın. Nerede onlar? Bir dakika. Kapı vardı onlar. Aa, bir de arkadaşlar şöyle bir tane kalkanlarımız gibi bir şey var. Onu da göstereceğim. Ha, arkadaşlar bakın burada kapılarımız var. Şöyle. Arkadaşlar kalkan şöyle. Bildiğimiz kalkan gibi şöyle. Bunu elimize alalım. Size şimdi kapıları göstereyim. Böyle. Böyle. Ve dur bir dakika. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapılar böyle. Ne oluyor ya? Bakın böyle açıyor kapanıyor. Bunlar böyle arkadaşlar. Bakın dur. Şöyle kapatıyorsunuz. Bu da böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kapılarımız. Size birkaç tane daha silah göstereyim. Evet bakın şöyle burada roket atarımız var. Şöyle silahımız var. Bombamız var. Şöyle silahlarımız var arkadaşlar. Göstereyim birkaç tane size. Şöyle bakın arkadaşlar burada olgumuz var. Böyle tırrrr vuruyorsunuz. Burada böyle bir tane silahımız var garip. Burada da şurada da böyle roket atarımız var arkadaşlar. Burada böyle silahımız var. Bu da garip. Şöyle yaptığınız zaman arkadaşlar şöyle bir bırakıyorsunuz patlıyor gibi dünya. Bunlar da şöyle bomba. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar mod bu kadardı.
Siz zaten kurarsanız kendiniz bakarsınız daha detaylı. Arkadaşlar videomuz şimdi bu kadar. Şimdi videomuz bu kadardır. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda böyle bir daha yorumlara hangi modları ve hangi oyunları oynamamı yazabilirsiniz. Ben de oynayabilirsem. Şimdi bu kadardır arkadaşlar. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ne olur lütfen. O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay.